Sarı kantoron. Çayını yaparsın, yağını yaparsın, yaparsın da yaparsın. Doğada böyle kendi kendine yetişen bir bitki. Ama faydaları saymakla bitmiyor. Aktardan mutlaka sarı kantoron yağı almışsınızdır. Bunun bir de kırmızı olanı var. Kırmızı kantoron olanı da var. Bunun yağını yapacağız. Nasıl yapacağız? Bunları böyle kopartacağız. Çiçeklerini kopartacağız. Bu çiçeklerini zeytinyağına basacağız. Zeytinyağında bunları 20 gün, bir ay gibi bekleteceğiz. Daha sonra bu tamamen sarı rengini zeytinyağına verecek. Daha sonrasında bu yara izine iyi geliyor, yanık izine iyi geliyor, cildi temizliyor, anti-aging etkisi var, var da var. Şu güzelliğe bakar mısınız? Yani doğada böyle kendi kendisine çıkan bir bitkinin faydalarını saymakla bitmiyor. Hep diyorum, doğada hiçbir şey çöp değil. Hiçbir şey boşu boşuna üretilmemiş. Hiçbir şey boşu boşuna yaratılmamış. Her şeyin bir faydası var. Her şeyin bir yararı var. Ama insanoğlu ne yazık ki kıymetini bilmiyor. Çoğu insan kantoronun ne olduğunu bile bilmiyor. Şu güzelliğe bakar mısınız? Her şeye iyi geliyor. Regl sancısından tutun da <laughs> Ateş de geldi. Ateş, selam ver oğlum. Kantoron yağı nasıl yapılır? Bu şekilde çiçeklerini ayırıyoruz. Daha sonra içerisine zeytinyağını ilave edeceğiz ve onu 15-20 gün, bilemedim bir ay bekleteceğiz. Sonrasında süzeceğiz. O şekilde bekletmeye devam edeceğiz. Şifa kaynağı. Şöyle de göstereyim. Bir dakika, etiketi gösterdim. Şöyle de göstereyim. Oh mis. Şimdi cam şişe üzerine zeytinyağını boşaltıyoruz. İyice sıkıştırdık içerisine. Bunun dikkat etmemiz gereken şey burada cam şişe olması. Yani cam bir kavanoz, cam bir şişe olması ve saf zeytinyağı kullanılması. Onun dışında ekstra dikkat edeceğiniz bir şey yok. Bu şekilde 15-20 gün boyunca bekleyecek. Şifa kaynağı, her derde deva. Yapın, beni de etiketleyin. Görüşürüz. Bir de abone olmayı unutmayın.